İkinci nükte, Ramazan-ı mübareğin savmı, Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrüne baktığı cihetle çok hikmetlerden, hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, birinci sözde denildiği gibi, bir padişahın matbaahından, mutfağından bir tablacının getirdiği taamlar bir fiyat ister. Yani tablasına koyup e, nimetleri bir hizmetkar getiriyor.
Evet.
Nereden getiriyor? Padişahın mutfağından getiriyor.
Şu anda.
Bu nimetler ne ister? Bir fiyat ister. Tablacıya, yani o nimetleri tablasına koyup, işte tepsiye koyup getiren kişiye bahşiş verildiği halde çok kıymetdar olan o nimetleri kıymetsiz zannedip onu inam edeni tanımamak nihayet derecede bir belahet, ahmaklık olduğu gibi Cenab-ı Hak hadsiz enva nimetini nev beşere, insanlığa zemin yüzünde neşretmiş, ona mukabil o nimetlerin fiyatı olarak şükür istiyor. Mükemmel bir tespit var burada.
Evet.
Hakikaten bir restoranta, bir işte lokantaya gittiğinizi düşünün. Size yemekleri getiren garsona bahşiş verdiniz. Ama lokanta sahibine yemeklerin bedelini ödemezseniz bu çok garip olur yani.
Garip olur. Ayıp.
E şimdi tablacılara bahşiş veriyorsunuz. Onlara hak etmedikleri övgüleri yapıyorsunuz. Mesela işte şu ne kadar mükemmel bir elma. Çok güzel elma getirmişsin. <laughs> Yani dolayısıyla tablacıları övüyorsunuz. Veya işte nimete vesile olan kişileri övüyorsunuz. Mesela şifayı Allah gönderiyor. Doktordan doktora övgüler yağdırıyorlar özellikle.
İlaçlara.
Ee, dolayısıyla. Yani bu aynen burada verdiği örneğin işte çeşitli alemlerde tezahürü. Tablacıya bahşiş verip hakiki nimeti gönderen padişahı tanımamak gibi bir şey.
Tamam gibi bir şey.
Ona mukabil o nimetlerin fiyatı olarak şükür istiyor dedi ve burada bir vurgu yaptı. Birinci sözde denildiği gibi. Ben burada o birinci sözdeki cümleleri sizin biraz açmanızı istesem nasıl olur? Yani nimetin fiyatı şükür de sadece şükür değil. Çünkü o birinci sözde fiyatı üçtür diyor.
Evet. Esasında orada malumunuz tablacı hükmündeki insanlara bir fiyat veriyoruz.
Orayı bir...
Acaba asıl mal sahibi olan Allah bize ne fiyat istiyor? Sadece o nimetler karşılığındaki vaziyeti analiz etmemizi istiyor üstadımız.
Hı hı.
Yani normalde yaratılışımızın ya da şu kadar bütün kainatın bize nimet olarak, hediye olarak verilmesinin karşılığını Cenab-ı Hak e, ne istiyor diye sormuyor orada.
Hı.
Sadece tablacı hükmünde olan insanlara bir fiyat veriyoruz. Mesela bir kilo elma gittik diye mesela tablacıdan aldık pazardan ya da e, herhangi bir e, marketten aldık. Onlara fiyat verdik mi?
O verdiğimiz fiyat ne abi?
Verdik.
O elmanın karşılığı değil mi?
En fazla bir liradır, iki liradır, üç liradır. Değil mi?
Evet.
Mesela diyelim ki gittik tablacıdan elma ne kadar? Hatta pazarlık yapıyoruz. Ya bu kadar da olur mu diyoruz mesela ya. Çok istiyoruz diyoruz mesela.
Aslında biz elmayı satın almıyoruz değil mi?
Evet. Elmaya yaptığı hizmetin karşılığını veriyoruz.
Evet.
Tabii yani elmanın fiyatı zaten
Mesela çiftçi, ondan sonra çiftçiden hale geliyor. Halde çalışanlar, halden markete geliyor.
mesela.
Markette bu kadar ne kadar çalışmalar varsa onlara biz para veriyoruz değil mi?
Evet. Onların yaptığı hizmete karşılık para veriyoruz.
Yoksa elmanın parasını vermiş değiliz.
Olmaz. Onun fiyatı kainattır. Kainatın ücretini ödemek mümkün değil. Hiçbir faniye bu, bu anda bir şey verilmemiş.
Hmm.
Şimdi tablacı hükmünde olan insanlara yaptıkları hizmet karşılığında bir fiyat veriyoruz. Bir ücret veriyoruz. Peki asıl mal sahibi olan Allah bizde ne fiyat istiyor? Yani kainat fabrikasını çalıştıran, bir sene boyunca bütün kainat fabrikasının bütün ihtiyaçlarını gören, adeta tamiratını, tadilatını gören, bulutları istihdam eden, toprağı istihdam eden, dünyayı istihdam eden, güneş lambasını ve sobasını istihdam eden mesela. Ondan sonra o ağacı istihdam eden, bütün ihtiyacını gören, asıl sahibi olan Cenab-ı Hak o elmayı gönderirken bize ne fiyat istiyor? Elbette bir fiyatı vardır. Allah bize bir mikyas vermiş, bir kıyas unsuru vermiş içimizdeki hissiyatı, ene. Yani ben bir şey yaparken karşında bir şey istiyorum. Öyleyse Allah benden buna karşılık ne istiyor diye bunu sorgulamak içindir. Sadece buna bakan veçhini söylüyorum.
Evet.
Tamam. Peki ben yaptığım hizmeti ve o elmanın sahibi olmadığım halde getirdim tablama koydum ve karşıdaki müşteriden de bir ücret istiyorum. Yaptığım hizmete karşılık. Peki bütün bu kainat fabrikasını çalıştıran ve öncesinde bu meyveyi yaratan Cenab-ı Hak adeta bu hizmete karşılık bize ne istiyor? Üstadımız soruyu sadece o meyve ya da o nimet bazında değerlendirmemizi istiyor. Nazarımızı oraya teksif etmemizi istiyor. Ne istiyor? El cevap. O münim hakiki, o nimetlere bedel, istediği fiyat ise üç şeydir diyor. Bunu küçük çocuklar bile ezberlemeli.
Hı.
Biri zikir, biri fikir, biri şükürdür. Başta Bismillah, zikir. Ne demek? Ya Rabbi ben senin isminle başlıyorum. Bu zikirdir. Allah'ı hatırlamaktır. Zikir kelime itibariyle o. Ahirde bitirdik elmayı, nimeti. Elhamdülillah ya Rabbi. Bu senin nimetindi. Bana nimet olarak vermiştin. Sana hadsiz şükürler olsun demek şükürdür.
Şükür.
Etti ikinci ücret. Üç, ortada bu kıymettar nimetler, Ehad-i Samed'in mucize-i kudreti ve hazine-i rahmeti olduğunu düşünmek ve derk etmek.
Tefekkür yani.
Bak, düşünmek tefekkür ve derk etmek, ruhunda bunu artık mana olarak yerleştirmek. Hakikaten de Allah'ın bunlar. Allah bana iltifat ediyor. Allah rahmetiyle, Allah rezzakiyetiyle, Allah kudretiyle, Allah rububiyetiyle bana bunları gönderiyor demek ve düşünmek ve derk etmek, o da fikir ve tefekkür.
Maşallah.
Evet. Çok enteresandır. Mesela ben şöyle bir düşünüyorum da.
Allah razı olsun.
Şayet bir mesela market dese ki filan gün sabahtan akşama kadar isteyen istediği kadar buradan gelip benim ürünlerimden bedava alabilir. Sadece üç şey yapacak. Birincisi benden bilecek. İkincisi bana teşekkür edecek. Üçüncüsü e, yani bunları filan yerden aldım diyecek. Yani filan yerden, filan marketten bana geldi. İkincisi bunlar bana çok iyilik yaptılar diye düşünecek. Üçüncüsü de bana teşekkür edecek. Ben inanıyorum ki sabahtan akşama kadar tonlarca mal olsa, binlerce çeşit olsa herhalde birkaç saat içerisinde tükenir. Ama Allah'ın nimetlerine gelince burada bir imtihan var. Sen de çalışman lazım. Cebinden para çıkarıp vermen lazım. Şöyle lazım, böyle lazım ya. Bunlar da imtihan ayrı sırlar.
Evet. Aslında Allah bedava veriyor bize.
Bedava hocam.
Su bedava, hava bedava, meyve bedava, sebze, her şey bedava, güneş bedava.
Seni bedava olarak vermiş ya.
Evet.
Tabii.
Vücudumuz bedava. Yani aslında bir tablacılara verdiğimiz sadece bahşiş.
Bahşiş.
Asıl değil.
O da.
Asıl mal sahibine, mal sahibi işte zikir istiyor, şükür istiyor, fikir istiyor.
Ya. Allah razı olsun.
Maşallah.